Herkese yeniden selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yeni bir personel alımı ilanı inceleyeceğiz. Bu personel alımı ilanımızı Ticaret Bakanlığı yapmakta. Şimdi isterseniz hemen detaylarına geçelim. 8 ve 9. derecedeki kadrolara personel alımı gerçekleştirilecek. Tabi bu personel alımı sadece lisans mezunlar için geçerli. Her şeyden önce bunu belirtmek istiyorum. Giriş iki aşamalı olacak. Yazılı ve sözlü olarak gerçekleşecek. Şimdi isterseniz bu arada bir şartımız daha var. KPSS sınavından minimum 70 puan almanız gerekiyor. Bölümler ve kontenjan sayılarına bakacak olursak mühendislik ve teknik bölümler ile ilgili mühendislikler burada belirtilmiş. Bu bölümlerden mezun olduğunuz takdirde sınava 60 kişilik kontenjana başvurabileceksiniz. Buradaki kontenjan sayımız 60, ziraat mühendisliği 10, inşaat mühendisliği 7, makine mühendisliği 7, kimya mühendisliği 6, gıda mühendisliği 5, istatistik 24, iktisat 62, uluslararası ilişkiler 55, işletme 50, kamu yönetimi 50, hukuk 50, maliye 33 olarak toplamda 419 personel alımı gerçekleştirilecek. Tabi burada belli bir şartlar var değerli dostlar. 35 yaşını doldurmamış olmak, Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen genel şartları taşımak. Dediğimiz gibi videonun başında belirttiğimiz gibi 4 yıllık lisans mezunu olma şartınız var. Burayı da belirtmiştim. 70 üzeri puan almanız gerekiyor minimum. Yazılı sınava katılmaya hak kazanan adaylardan 100 lira sınav ücreti tahsil edilecek değerli dostlar. Yazılı sınav konuları ise birinci oturum ve ikinci oturumda alan bilgisi ve genel ekonomi bilgisi sorulacak. İkinci oturumda yabancı dil bilgisi sorulacak değerli dostlar. Burada alan bilgi sınavların konuların içeriği belirtilmiş. Bunları da göz atmanızda fayda var. Başvurmak isteyen adaylar için. Daha sonra sözlü sınavımızda değerli dostlar genellikle sorulan konular burada belirtilmiş. Giriş sınavın duyurusunda belirtilen sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği, liyakati temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerinin mesleğe uygunluğu, genel yetenek ve genel kültürü, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı gibi konulardan sorulacak sorular değerli dostlar. Başvuru tarihleri 11. ayın 7'sinden 11. ayın 16'sına kadar devam edecek. Buradaki kariyer kapısı internet adresinden başvuru yapılacak.
Değerlendirme yöntemi yazılı sınav 100 tam puan üzerinden değerlendirilir. Yazılı sınavda başarılı sayılabilmek için her konu grubundan en az 60 puan alınması ve bunların ortalamasının en az 70 puan olması gerekmekte. Buradaki detayları da okumanızda fayda var değerli dostlar. Ben şimdi buradaki linke tıklayıp size bu linki direkt göstermek istiyorum değerli dostlar. Hemen bakalım. Buradaki linke tıklayacaksınız değerli dostlar. Eğer şartları taşıyorsanız başvuru butonundan ilerleyerek devam edeceksiniz. Burada gıda mühendisliği için ayrıca mevzuatlar belirtilmiş. Bunları da okumanızda fayda var. İşletme için ayrıyeten buradaki puan türleri baz alınacak bu arada değerli dostlar. Bu videomuz buraya kadardı değerli dostlar. Umarım size yararlı bir haber olmuştur. Bu şartları taşıdığınız takdirde kesinlikle başvurmanızı öneririm. Yeni videolarda, yeni personel alımlarında görüşmek üzere. Başarılar dilerim.